Ay bu ne böyle? Her gün bir yasak vallahi.
Küfürün de yasağı mı olurmuş canım?
Ay dikkat edin dedi azıcık. Bize biraz dikkat ederiz, olur biter. Aa. Özel teşebbüs zor durumda. Ya her gün duyarım, okurum. İçinizde bu özel teşebbüs ne demek bilen var mı?
Özel teşebbüs demek.
Sen bilir misin?
Ha biliyorum.
Ne demek?
Özel teşebbüs demek.
Ee?
Ha, sermayesi kendinden demek.
O ne demek?
Yani sermayesi kendinden demek.
Kimden duydun?
Ay liseli bir öğrenci var ya, o anlattı bana.
Hani şu sarı olan.
Hmm. Liseyi bitirdikten sonra hep bana gelir. Bilir ağzının tadını ve ona gösterdiğim yakınlığı.
Of, of, bir boyun bağlıya hasret gideceğim ben.
Bir banka daha battı, üç şirket kurtarıldı. Ya yani şimdi bizim sermayemiz kendimizden. Şimdi biz de mi özel teşebbüs oluyoruz?
<laughs> Ya abla sen ne diyorsun ya? Hiç orospudan özel teşebbüs olur mu ya?
Ulan!
Bak Rüştü abi duydum, küfür yok, yasak.
Ulan! Senin gibi zepevenklerden olur da bizden niye olmasın? Nasıl küfrettim ama adabına uygun.
Ne yani? Yani şimdi ben de mi özel teşebbüs oluyorum yani?
Ay ne cahilsiniz. Biz sermayeyiz. Patronlar özel teşebbüs.
Şimdi oldu.
Ha.
Ha, yani yanında çalıştırdıklarını düzdürüp de para kazanana mı diyorlar özel teşebbüs?
Ulan aklıma neler geliyor neler. Şimdi bize genel kadın diyorlar. Şimdi biz genel teşebbüs müyüz?
Ha, özel teşebbüs de geldi.
Ağzına sıçarım eşol eşek.
Vallahi kötü bir şey değildi.
Sus! Hayvan oğlu hayvan. Şimdi demeyeyim derim ama ne mümkün. Ulan ne böyle serilmişsiniz hepiniz bir köşeciye? Ha? Ellerin evleri dolup taşar, bizimkinde lak laka. Ne olacak bu işin sonu? Bak hala oturuyorlar. Kalkın artık, kapının ağzına çıkın da millet görsün sizi.
Ama anne adamları şeylerinden zorla sokup duracak değiliz ya içeri.
Bana akıl öğretme. Erkek milletin azgınlığı üstünde olur sabahleyin. Bunu bile öğrenememişsiniz be. Saat onu geçiyorlar. Devlet memurları bile gelmişlerdir dairelerine. Beni batıracaksınız. Ocağıma incir dikeceksiniz. Şu zavallı kadının itinden kopundan uğraştığı yetmez mi ha? Allah Allah, ayaklarıma kara sular indi. Sırtlarım koptu. Bir çeşme yaptıralım dedik mahalleye. Parasını veriyorum. Ustasını tutuyorum. Hayrına ha! Bin bir müşkül çıkarır belediyeciler karşıma. Şu iki haftadan beri vermediğim rüşvet, kovulmadığım kapı kalmadı be.
Anne sıkarsın canını anne, yaptırmayı ver. Bu insanlara iyilik yarar mı?
Öyle demeyince orucumuz yok, namazımız yok. Bir hayrımız olsun dedik. Mahalleli bir sürü yol tepiyor su almaya. Susuzluğun ne olduğunu bilirim ben.